Bugün N B A iki K kariyerlerimizde en fazla şampiyonluğa ulaşan takım Minnesota Timberwolves kulübüyle e, rebuild yapacağız. E, kadrosunda Anthony Edwards, Julian Randle, e, Rudy Gobert gibi isimleri bulunduran bu takımla hedefimiz şampiyonluk olacak. Bakalım ilk sezonumuzda şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda ilk sezonda yaşayamazsak da ikinci ve üçüncü sezonlarını da yaparız. Bakalım şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi kadromuza baktığımızda Anthony Edwards var, Rudy Gobert var, Julius Randle var, Jaden McDaniels var, Naz Reid var, Mike Conley var, Nickeil Alexander-Walker var, Donte DiVincenzo var, Robert Dillingham var, Joe Ingles var, Josh Minott var, Jaylen Clark var, Luke, Luka Garza var, Terrence Shannon var, Leonard Miller var, Tristan Newton, Jesse Edwards gibi isimler bulunuyor. Şimdi bu takımla birlikte e, takaslarımızı da gerçekleştireceğiz ve güzel bir takım oluşturmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi takaslarımıza hızlıca bir geçiş yapalım bakalım. Evet, ilk takasımızı gerçekleştiriyoruz. E, Stephon Castle ve Charles Bassey'i takımımıza katıyoruz. Julius Randle ve Mike Conley ile yollarımızı ayıracağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, ikinci takası da Jonathan Isaac'i takımımıza katacağız. Cory Joseph de aynı şekilde takıma gelmiş. Ee, Joe Ingles ve Donte DiVincenzo'yu da göndereceğiz. Evet, takasımızı gerçekleştiriyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, Jay Huff ve Konkar'ı da takımımıza katacağız. Cory Joseph ve Luka Garza'yı gönderiyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sezon kadromuz bu şekilde olacak. Ee, Stephon Castle, Anthony Edwards, Jaden McDaniels, Naz Reid, Rudy Gobert beşlisiyle oynayacağız. Bench'ten de Jonathan Isaac, Charles Bassey, e, Nickeil Alexander-Walker, e, Jay Huff ve Tristan Newton gibi isimler geliyor. E, Bu isimlerle birlikte bakalım ilk sezon nasıl bir performans ortaya koyacağız, hep birlikte göreceğiz. Şimdi ilk sezonun sonuna doğru bir simülasyon yapacağız. Tabii öncesinde trade deadline'a kadar bir simülasyon yapmamız gerekiyor ki takımın durumunu bir görelim. Bakalım trade deadline'a kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Ve ilk sezonumuzda e, Batı Konferansı'nda lideriz. E, Golden State Warriors'la baktığımız zaman E, arada beş galibiyet fark var.
Doğu'da kim öndeymiş? New York öndeymiş Doğu'da da. Bakalım. Player oyuncu istatistiklerine de bir bakalım. Anthony Edwards otuz iki nokta yedi sayıyla oynamış bu arada Anthony Edwards. Ee, Naz Reid on beş nokta dokuzda oynuyor. Ee, Stephon Castle on beş nokta altı ile oynuyor bu arada. Ee, Jaden McDaniels dokuz nokta dokuz, Rudy Gobert dokuz nokta sekiz, Robert Dillingham dokuz nokta beş, Jonathan Isaac sekiz nokta bir, Alexander Walker yedi nokta bir, e, Bazley de beş nokta iki ile oynuyor şu an için. Bakalım. Ee, şimdi hep birlikte, e, sezon sonuna doğru geçelim. Sezon sonunda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ve en değerli oyuncumuz ilk defa neredeyse, yani bu sene ilk defa oldu diyebiliriz. Ee, kendi takımımızdan çıktı diyebiliriz. Anthony Edwards, e, M V P seçildi. Tebrik ediyoruz. Ee, Alex Sarr yılın rookiesi seçiliyor burada. Ee, Reggie Barrett altıncı adam olmuş. Wembanyama en iyi defansif oyuncu. Amen Thompson en yükselen oyuncu seçilmiş. Clutch Player ise Stephen Curry olmuş. Baktığımız zaman Anthony Edwards da birinci N B A takımında aynı zamanda Luka Doncic, Alexander, Wembanyama ve Jokic'le birlikte. İkinci kadroya baktığımızda, e, burada bizden bir oyuncu yok. Buradan da bizden bir oyuncuyu göremiyorum. En iyi defansif kadroya baktığımızda buradan da bizden bir oyuncu yok. E, Stephon Castle, e, Rookie kadrosuna seçilmiş bu arada. Evet, Minnesota birinci sıradan giriş yaptı diyebiliriz. Evet, Phoenix Suns'la oynayacağız. Bunu da oynayalım. Tamam. Phoenix Suns'la oynayacağız. Şimdi hızlıca bir geçiş yapalım. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır çok güzel ve dört sıfırla geçtik. Çok rahat bir şekilde geçtik. Burada da aynı şekilde rahat geçiyoruz. Evet, burada da, e, rakibimiz Dallas Mavericks. bir sıfır geçtik. iki sıfır, üç sıfır ve üç bir, dört sıfır diyecektim. üç bir oldu. üç iki oldu şimdi. üç üç olmasın. Ah, dört iki ile geçtik. Rakip Denver Nuggets, güzel. Evet. Bunu da rahat geçeceğimize inanıyorum. bir sıfır, iki sıfır, çok güzel. üç sıfır ve dört sıfırla geçtik. İlk senemizde e, finaldeyiz. Finalde rakip Boston Celtics. İlk maçı geçtik. İkinci maçı da geçtik. iki bir oldu. üç bir oldu. üç iki yapma. dört iki ile geçtik. İlk sezonumuzda şampiyonuz. İlk sezonda şampiyonluk geliyor. Anthony Edwards finaller M V P'si seçiliyor. Anthony Edwards finaller M V P'si oluyor. Tebrik ediyoruz. Zaten çok da iyi bir performans ortaya koyuyor Anthony Edwards. Takımı tek başına sırtladı diyebiliriz. Naz Reid on yedi nokta üç ile oynamış. Ee, Stephon Castle on beş nokta üç, Jaden McDaniels on nokta yedi, Dillingham dokuz nokta iki, Gobert sekiz nokta dokuz ile oynamış. Alexander Walker yedi nokta beş, Jonathan Isaac yedi nokta beş, Charles Bassey beş nokta bir ile oynamış. Bence gayet güzel bir kadro kurmuşuz diyebiliriz. Ee, bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci sezonumuza hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Bakalım şimdi N B A draftlarından kim gelecek? Hemen seçelim. Evet. Buradan Zigarski'yi seçebiliriz ve hafta Nolan Traore'yi seçelim. Aslında bir tane S-, S F boşluğumuz da vardı aslında. Alex Karaban'ı da seçebilirim aslında ama ben bir, e, neyse Zigarski'yi alayım ya. Zigarski gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Josh Okogi'yi alacağız, e, bencimize. E, Jay Huff, John Konchar ve Jalen Wilson'ı göndereceğiz. E, ve böylelikle biraz rahatlayacağız bakalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, kadromuza Dalton Knecht, e, geliyor. Jalen Williams ve Josh Minotte'ı yolluyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk beşimiz şu şekilde oluştu. Robert Dillingham, Anthony Edwards, Jaden McDaniels, Naz Reid, Rudy Gobert beşlisi oldu. İlk beşimiz bu şekilde. Bench'imizden Stephon Castle gelecek, Dalton Knecht gelecek, e, Charles Bassey, Jonathan Isaac ve Rox, Zigarski gelecek. Bu şekilde oynayacağız bakalım. Evet, şimdi e, baktığımız zaman ikinci sezonumuzda nasıl bir performans ortaya koyacağız hep birlikte göreceğiz. Şimdi e, trade deadline'e kadar bir simülasyon yapalım. Evet, ikinci sezonumuzda dokuz yenilgi almışız, kırk galibiyet almışız. Tebrik ediyoruz. Yalnız San Antonio Spurs'ta ensemizde bu arada otuz dokuz galibiyetleri var onların da. Dallas'tan şekilde otuz sekiz galibiyetleri var. O bakımdan dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sezon istatistiklerine baktığımız zaman burada Anthony Edwards yine otuz nokta üç sayı ortalamasıyla oynuyor. Robert Dillingham on beş nokta üç ile oynuyor. Stephen Castle on dört nokta dokuz, Dalton Knecht on dört nokta sekiz, Naz Reid on üç nokta sekiz ile oynuyor. Jaden McDaniels sekiz nokta sekiz ile oynuyor. Rudy Gobert beş nokta dokuz ile oynuyor. Jonathan Isaac beş nokta altı ile, e, Bazey dört nokta yedi ile, Okogie de dört nokta bir ile oynuyor. Bakalım şimdi sezon sonuna gideceğiz. Sezon sonunda e, gene şampiyonluğu koruyabilecek miyiz Batı Konferansı'nda hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru hızlıca bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, bu sezon en değerli oyuncu Luka Doncic olurken e, Cooper Flagg e, yılın rookie seçiliyor. Tre Mann altıncı adam olmuş. Wembanyama'nın defansif oyuncu. Robert Dillingham en fazla yükselen oyuncu olmuş. Luka Doncic clutch player seçiliyor. Baktığımızda bizden bu oyuncu göremiyoruz. Anthony Edwards'ı göremedik. İkinci takıma kadar gerilemiş Anthony Edwards. Burada baktığımızda başka bizden bu oyuncu yok. En defansif kadroya baktığımızda en defansif kadroda da yokuz bu arada. Burada e, Rookie kadrosunda baktığımızda Rookie kadrosunda da bizden bu oyuncuyu göreme, göremiyorum. Evet. Gene birinci sırayı korumuşuz. Çok güzel. Rakibimiz New Orleans Pelicans oldu. İlk maçı alıyoruz. İkinci maçı da alıyoruz. Üçü de alıyoruz. Dördü de alıyoruz. Çok rahat bir şekilde geçtik. Evet, şimdi rakip Memphis Grizzlies derken ilk maç kaybettik. İkinci maç bir bir. iki bir oldu. iki iki. üç iki oldu. üç üç. Şuna açıkçası bir simkese simülasyon yapalım bakalım ne nasıl bitecek, hep birlikte göreceğiz. Evet, zor oldu ama kazanmayı başardık. Ee, yüz otuz bir yüz beş yeniyoruz bu arada. Anthony Edwards otuz beş sayı atmış bu arada. Ee, Castle'ın yirmi sayısı var. Dillingham on sekiz sayı, Knecht on altı sayı, Naz Reid on bir sayı, Okogie on sayı, Bazey altı sayı, McDaniels beş sayı, Rudy Gobert beş sayı, Jonathan Isaac beş sayı ile oynamış. Genelde açıkçası e, üçlük isabetleri biraz düşük Anthony Edwards'ın ama genel olarak takımı sırtlamış diyebiliriz. Bakalım e, şimdi buradan çıkarsak rakibimizin de Dallas olduğunu görmüş olacağız. Evet, ilk maçı buradan bir sıfır, bir bir oldu. iki bir, iki iki oldu. üç iki, hadi dört iki olsun. Evet, dört iki ile geçiyoruz. Rakibimiz Toronto bu sefer. Evet, bu sene biraz daha zorlandık. Geçen sene daha rahat geçtik ama bu sene bir tık zorlandık diyebiliriz. üç bir oldu. dört bir ile yine geçtik. ikide iki yaptık. ikide iki yapıyoruz. Anthony Edwards. Finaller M V P'si oldu Anthony Edwards. ikide iki ile yolumuza devam ediyoruz. İstatistiklerde şu şekilde: Anthony Edwards otuz nokta bir, Dillingham on beş nokta sekiz, Stephen Castle on beş nokta bir, Dalton Knecht on dört nokta beş, Naz Reid on üç nokta yedi, Jaden McDaniels dokuz nokta altı, Rudy Gobert altı nokta iki, Jonathan Isaac beş nokta üç, Charles Bassey dört nokta yedi, Okogie dört nokta iki ile oynamış. Bu şekilde oynamışız. Bakalım üçüncü sezonumuzda e, da şampiyon olabilecek miyiz? E, triple peat yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. üç sene üst üste şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi üçüncü sezonumuza hızlıca bir geçiş yapalım bakalım. Evet, şimdi üçüncü sezonumuzdan e, draft yapmaya çalışacağız ama bakalım kimi alacağız. Bryson Till diye bir oyuncu var. Hemen bunu alalım. Hayırlı olsun. Aynı zamanda başka kim gelecek? Bunu takaslayabiliriz. Hmm. Aslında Payton Pritchard diye bir oyuncu var. Onu mu alsam diyeceğim ama yok. Takaslar beğenmedim ya. Ben gene bir oyuncu alacağım. Darren Reed'i mi alayım? Darren Reed'i alayım. Hayırlı olsun. O da. Bogley Flint ve Onyeka Okongwu'yu takımımıza katacağız. Rudy Gobert, Naz Reid ve Terrence Shannon'ı yollayacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, Jalen Smith'i kadromuza katacağız. Jonathan Isaac ve Nickeil Alexander-Walker'ı yolluyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, üçüncü sezonumuzda daha dengeli bir kadro kurmaya çalıştık elimizden geldiğince bakalım. Kadromuz bu şekilde oldu. Dillingham, Stephen Castle, Anthony Edwards, Jaden McDaniels ve Onyeka Okongwu beşlisiyle oynayacağız. Bench'ten Dalton Knecht, e, Bobby Flint, Charles Bassey, Jalen Smith, e, Toumani Camara beşlisiyle oynayacağız. E, Zegarowski, Krejci, Tillie ve Davon Reed de bench'ten süre alabilecek diğer isimler. Bakalım böyle oynayacağız. Ee, trade deadline'a kadar gideceğiz. Trade deadline'da takım nereye kadar ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Evet, gene Batı Konferansı'nda lideriz bu arada. Ee, Oklahoma City ikinci, Memphis Grizzlies üçüncü sırada. Ee, Dallas'la San Antonio'da dört ile beşinci sırada yerlerini almışlar. Burada da Doğu Konferansı'nda da Brooklyn Nets lider bu arada. Şu an bayağı bir kadro kurduk. Bayağı bir kadro kurduk. Elimizdeki imkanlarla güzel bir kadro kurduk. Anthony Edwards otuz nokta altı sayı. Dalton Knecht on yedi sayı. Ee, bu da bench'ten gelmesine rağmen on yedi sayı atmış. Helal olsun. Ee, Stephen Castle on altı nokta sekiz. Ee, Dillingham on altı nokta iki ile oynuyor. Ee, Bobby Flint on bir nokta sekiz ile oynuyor. Jaden McDaniels on nokta altı ile oynamış mesela. Jalen Smith yedi nokta beş. Ee, Onyeka Okongwu altı nokta altı ile oynamış. Toumani Camara beş nokta altı ile oynamış. Charles Bassey üç nokta üç ile oynamış. Yani güzel katkılar var takımda. Bakalım hep birlikte sezon sonuna doğru gideceğiz. Sezon sonunda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Evet, sezonun M V P'si Anthony Edwards olmuş yine bizim takımdan. Cameron Boozer bu arada yılın rookie'si seçiliyor. Walker Kessler altıncı adam olmuş. Ee, bence altıncı adam Dalton Knecht olması lazımdı. Bence haksızlık etmişler. En defansif oyuncu Victor Wembanyama. Ee, en fazla yükselen oyuncu Bobby Flint olmuş. Ee, Cade Cunningham da Clutch Player seçiliyor. Anthony Edwards yine, e, birinci N B A takımında Nikola Jokic, Luka Doncic, Wembanyama ve LaMelo Ball'la birlikte. Bakalım Alperen Şengün de ikinci N B A takımına girmiş bu arada. Bakalım bizden bir oyuncu başka var mı? Yok. En defansif kadroya bakıyoruz. Burada da bizden biri yok. Jaden McDaniels burada en iyi defansif kadroya girmiş.
Onu e, power forward'e çekmemiz onu en iyi defansif kadroya almasına sa- sağlamış diyebiliriz. Burada baktığımızda buradan bizden bu oyuncu yok. Gene birinci sıradan girmişiz. Çok güzel. Rakip Portland Trailblazers. İlk maçı kaybettik. İkinci maçı bir bir kazanıyoruz. iki bir öne geçtik. iki iki beraber kaldık. üç iki oldu. dört iki yapalım şunu derken uf, çok sıkıntılı bir süreç. Evet, Simcast'e simüle edelim bakalım.
There's Simons with a three.
Şimdi
Anthony Edwards
üç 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 seride bakalım kazanan taraf biz mi olacağız? Şu anda öndeyiz ama ne olacak merakla bekliyoruz derken Anthony Edwards gene sayısını atıyor.
there with Santi Aldama. The one.
Faul var.
Well, I love how aggressive they've been.
Of, çok tehlikeli.
They've been taking it right into contact, and then they're going to the line and converting.
Also, there were
Okongwu çok güzel.
hitting a high percentage of those shots tonight. Williams is checked in for Portland. Just a tough miss at the line. They're down two baskets now.
Ingram,
Pass to Castle.
Stephen Castle, Anthony Edwards şimdi buradan
McDaniels from
McDaniels atar mı oradan? Attı McDaniels. Jaden McDaniels üçlü sokuyor oradan.
This, look out.
Zor bir yerden attı ama uf, çok önünde açtık bayağı.
A massive make by Simon.
Evet.
Deliver in a crucial moment.
Dingham.
Pass to McDaniels.
Dingham'dan şimdi McDaniels.
Here's Castle.
Stephen Castle. Stephen Castle vurur mu oradan? Stephen Castle.
To run your offense.
Stephen Castle atıyor.
Scoring option. And one oh one left in the fourth quarter. Here's Simons.
Uf, çok önünü boşaltıyoruz.
Well, those are some big points from Simon, delivering when they needed it.
Outside McDaniels.
Biraz zamanı oynayalım of derken faulü yedik hemen.
At one point, they led by sixteen. Pass to Castle. And he drains it.
Evet. Attık sayıyı.
Six now. Really execute fast out of this break. Here's Simons with a
Hayır hayır hayır. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Evet. Top bizde. Top bizde.
twenty-seven seconds.
Ay, niye böyle bir hata yaptık şimdi?
Last touch. twenty-six seconds left in the final quarter. There's Simons with a three.
Hayır, bunu atarlarsa attılar.
Now they trail by just four.
There's twenty-one seconds left in the fourth.
Of. Onu yapmasaydık, biraz süreyi yetişseydik orada.
At his position. And no good.
İlkini atıp kaçırdık.
Free throw misses. We'll see if he can hit the second.
Uf. Çok kötü oldum.
So he comes up
Ay iki de kaçtı. İki de kaçtı.
He's looking for a quick bucket here.
And then foul, trying to extend that game.
Williams finds Sharpe.
Hayır, hayır, hayır. Çok iyi, çok iyi.
And there's the foul. It's on DeAndre Ayton.
Hmm, nasıl şey yapıyorlar ya.
Picked up his final foul, and he'll sit the rest of this one out. So the puts him up five.
Evet, ilkini atıyoruz.
And so he drops And it's a six-point ball game.
Evet, bunu da attık. En azından bir derin nefes alabiliriz artık.
Ice, not leaving any points behind. Williams from long range. Misses.
Evet, bu maçı alıyoruz. Çok güzel, böyle devam. Evet, şimdiki rakibimiz Dallas Mavericks oldu. Bakalım bunu geçebilecek miyiz? İlk maçı geçiyoruz. İkinci maçı da geçiyoruz. Üçü de geçiyoruz. Ve dördü de geçtik. Bunu da rahat geçtik. Portland'da zorlanmıştık ama bunu rahat geçtik. Evet, şimdi rakip Oklahoma City. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır ve dört sıfır. Aynen geçtik bunu da çok güzel bir şekilde. Rakip kim olacak acaba? Detroit mi, Brooklyn Nets mi? Evet, Brooklyn Nets oluyor. Biz de üçüncü defa üst üste finale çıktık. Bunun da mutluluğu var bizde. Evet, ilk maçı kazanıyoruz. İkinci maç bir bir. iki bir geriye düştük. iki iki yaptık. Hadi üç iki yapabiliriz. üç iki oldu. üç üç oldu. Çok kritik bir maç. Çok kritik bir maça çıkacağız. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Evet, sonuç birbirine çok yakın. Buradan bakalım kazanabilecek miyiz? Aman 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 aman, yüz on yedi yüz on yedi.
twenty-one.
Uh, you want him taking big shots for you in big moments.
Şimdi Flint.
That one was as
Flint gidiyor. Anthony Edwards. Edwards. Edwards atıyor. yüz on dokuz yüz on yedi.
Got James Wiseman. He's out there with Nicolas Claxton.
Önü bomboş. Çok iyi. Çok iyi. Dalton Knecht. Şimdi Okongwu. Pası verdi Castle'a. Şimdi Plant. Plant pası. Castle üçlüyü gördü. Vurdu üçlü. Üçlü kattı Stephon Castle.
Of staying on him as we get into crunch.
Çok güzel gördü. Şimdi aman diyeyim, attırmayalım. Attırmayalım. Karşılık vermeyelim derken bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı.
Lives with a big shot, and when you throw him like this, watch out.
Of. Bu çok kötü oldu. Çok kötü kullandık. Çok kötü kullandık hatamızı. Şimdi onların da kaçırması bekleyeceğiz. Kaçırdılar. Okongwu'yu hemen faul yaptılar.
Yeah, you, you can't let them hold the ball. Just put those last seconds away.
İlk sayı kaçtı. İkincisini atıyor ama. Hayır, hayır, attırmayalım, attırmayalım. Çok iyi, çok iyi. Gene Okongwu'ya faul var. Evet, ilk sayıyı atıyoruz. İkinci sayıyı da atıyoruz ve bir derin nefes alıyoruz. Artık üçüncü sezon üst üste şampiyon olmaya çok yakınız mıyız acaba?
A great job. You're the guy who has to guard him. It is never going to be an easy night for you.
Uf. Aiden McDaniels üç nokta yedi. Aiden McDaniels. Ah, kaçırdık ilkini. Ah, ikinci de kaçtı. İkinci de kaçtı. Hayır, hayır, hayır olmasın. Heh, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. yüz yirmi beş yüz yirmi üç. Kazanıyoruz. üç sene üst üste şampiyon oluyoruz. N B A şampiyonluğunu üç sene üst üste yaşadık. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Bu maç bayağı bir zorlandık ama kazanmasını biliyoruz. Tebrikler. Bravo çocuklar. Evet. Final maçını kazandığımız anlar. Oyuncularımızın sevinçlerini görüyorsunuz bench'te. Sevinçlerini kutluyorlar. Evet, şimdi kupa seremonisi yapıyorlar. Oyuncularımız kupayı kaldırıyor.
Evet, kupayı kaldırıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Tebrik ediyoruz oyuncularımıza. Evet. Finaller M V P'si de Anthony Edwards oluyor bu arada. Takım arkadaşları onu tebrik ediyor. Evet, şampiyon Minnesota oldu. Minnesota'yı tebrik ediyoruz. üç sene üst üste şampiyon oldular. Evet, son olarak istatistiklere de şöyle bir bakalım. Anthony Edwards, Dalton Knecht on altı nokta beş, e, Castle on altı nokta dört, Dingham on altı nokta üç, e, Bogey Flint on iki nokta beş ile oynamış, McDaniels on nokta beş, e, Jalen Smith yedi nokta beş, Okongwu altı nokta yedi ile oynamış, e, Toumani Camara beş nokta dört ile oynamış, Charles Bassey üç nokta sekiz ile oynamış. Evet, böylelikle de videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.